Her zaman olduğu gibi mutat üzere ilk inci senden.
Ee, valla benim çok sevdiğim, çok değerli bir akademisyen Burak Bilgehan Özpek birkaç saat önce attığı bir tweet'i paylaşayım korona günleriyle ilgili. Son zamanlarda duyduğum tek iyi şey Makarna Üreticileri Birliği Başkanı'nın panik yapmayın, gerekirse Türkiye'yi makarnaya boğarız lafı. Buna alıntılanmış ve şey diyor Burak Bilgehan Özpek. Geceleri bunu düşünüp kendimi motive ediyor ve öyle uyuyorum.
Yüzünde bir tebessüm hali oluşuyor demek gece yatarken bu aklına geldiğinde ve mutlu olarak uykuya dalıyor. Peki güzel <laughs> şeyler de oluyor. <laughs> Bağlamında bir haber bu. Peki makarnaya boğarız demişler. Evet, hiç olmaz. Peki Adem. Makarna alacak paran olursa tabii canım, evde kal Türkiye, aç kal Türkiye'nin bir şey karşılığı aslında.
Tabii.
Yani parası olmazsa makarnayı neyle alacak adam ya? Günlük yaşıyor insanlar.
Evet.
Evet Adem.
Ee, ben üst üste iki tweet okuyacağım aynı mihvalde. Ee, önemsediğim iki tweet.
Evet.
Yani şöyle e, tweet e, özellikle bu insani hassasiyet meselesiyle alakalı. Ee, mesela bir tanesi Necmettin Ulusal diye birisi, e, baktım biyosuna kimmiş diye, bir emniyetçiymiş, emniyet müdürüymüş, K Y K'lıymış, içeri düşmüş, daha sonra da e, tahliye olmuş ve şu tweet atıyor. Korona tahliyesinde eşitlik tagine destek olarak. Ben içeride çok insan tanıdım. Hepsi birbirinden güzel, hepsi adam gibi adamdı. Onların hakkına sahip çıkmak, onların sesi olmak onurumdur diye. Yani cezaevinden çıktıktan sonra bile hani korkup kenara çekilip susmamış. Bence bu önemli bir haslet. Ee, diğeri Akın İpek'in. Akın İpek'i hepimiz tanıyoruz. Ee, yani kalemi de çok güçlü. Kendisi iş adamlığı dışında çok güçlü bir kaleme de sahip. Ee, şu tweet'i atmıştı bu sabah. Hapiste şiddete bulaşmamış. Yüz binlerin aileleri her gün ölüp ölüp diriliyor. Yaşlı anneler, gözü yaşlı eşler, ay parçası gibi çocuklar. İnsanlar ölüyor, şehirler ölüyor, hayat durmuş her yerde. Bir, bunların kini dipdiri kardeşim. Bu çok önemli. Bakın, bunların kini dipdiri kardeşim ifadesi şu anda saraydaki psikolojiyi yansıtması açısından çok önemli.
Hı hı. Evet. Evet, peki. Ee, sıra bende. Şimdi arkadaşlar sıkı durun. Ee, Devlet Bahçeli'nin e, çok muazzam bir e, analizini dinleyeceksiniz şimdi. Muazzam bir analiz. Daha dün dündü açıklaması. Diyor ki Bahçeli, ya etkin ya etkin aşı bulunacak, ya insanlar virüse karşı bağışıklık kazanacak ya da virüs bulaşma özelliğini kaybedecektir.
Peh, dedim, muazzam bir entelektüel duruş ve muazzam bir analiz. Bunu dedim hakikaten Türkiye'deki bir siyasi parti lideri bunu söylüyor. E, muazzam bir tespitte bulunmuş. Şimdi ben de bugün e, ya evde de oturunca dedim biraz neşe de olsun, böyle er, iki Erzurumlu e, Portekiz Türkiye maçını, işte futbol maçını anlatıyor Erzurum şivesiyle. Çok şekerler böyle. <laughs> Çok güldüm. Şimdi diyor eğer diyor e, Türkiye e, yenerse diyor galip gelecek diyor. Şimdi <laughs> espri yapıyor, analiz yapıyor, futbola şey yapıyorlar. Onun gibi bir şey. Şimdi e, ya aşı bulunacak ya insanlar virüse karşı bağışıklık kazanacak ya da virüsün bulaşma özelliği kaybedecekmiş. Bunu milletin ağzına baktı. <laughs> Hala bakanlar var. Devlet Bahçeli söyledi.
Erdoğan dahil, hatta başta olmak üzere.
Evet, Erdoğan dahil. En fazla on, onun ağzına bakıyor. Çünkü Bahçeli desteklemese Erdoğan orada kalamaz. En azından oy aritmetiği açısından. Peki Doğan.
Valla çok önemli, çok önemli bir tweet Kerim Has'tan. Ee, yani belki gelecek program üzerine bile konuşmamızı gerektirecek gelişmeler olabilir. Ee, açıkçası diyor, Türkiye'de şu sıralar koronavirüse dair alınan önlemlerin önemli bir kısmını Ankara'daki iktidarın kendi bekasına yönelik ileride ortaya çıkabileceğini çıkabilecek yeni tehditlere karşı alabileceği önlemlerin bir provası olarak okumak gerektiği kanaatindeyim.
Hı hı.
Kendi bekasına yönelik ileride ortaya çıkabilecek tehditlere karşı almayı planlayacağı, alabileceği önlemlerin provasını yapıyor olabilir iktidar diyor. İki hafta önce koronavirüsle ilgili e, olağanüstü hal e, mevzu gündeme geldiğinde şeyi e, söylemeye çalışmıştım. Ne olursa olsun bir iktidara olağanüstü düzenlemeler verme yetkisi, hele şimdiki iktidarda olduğu gibi olağanüstü düzenlemeler verme yetkisi e, ucunun nereye kadar uzanabileceği, nereye dokunabileceğini asla kestiremeyeceğimiz bir şeydir. E, şu anki durumda dileyelim ki yanılsın, dileyelim ki yanılalım ama bu ihtimal bence epeyce güçlü bir ihtimal.
Evet. Peki Adem, sende sıra.
Şimdi bir tweet okuyacağım. Sonra kime ait olduğunu söyleyeceğim. Çok katıldığım bir tweet. Ee, koronavirüsü için en tehlikeli, tehlikeli mekanlar hapishaneler. Sen ne istedin, ben ne verdim dönemini geçtik. Allah korusun hapishanelerde meydana gelecek bir salgının bedelini kimse ödeyemez. C H P, İYİ Parti ortak bir çözümde anlaşıp acil çözüm bulalım. İndirim şart, hem de vakit geçmeden. Bunu kim atmış olabilir?
Bilmem.
Çok güzel bir e, durum. Yani çok bir sağduyu söylemi.
Tabii çok, çok makul bir açıklama.
Çok makul. Cemal Enginyurt. Ve ben de hayatımda ilk defa Cemal Enginyurt'un bir tweetini R T ettim ve destekledim.
Bu da sana yeter.
M H P milletvekili.
Ama makul bir tweet olduğu için bunu şey yapmayalım. Problem etmeyelim senin için.
Evet.
Tamam.
Yani bu, bu e, sağduyunun e, keşke herkese e, yayılmasını sağlasak.
Cemal Enginyurt'a kadar bu sağduyu ulaştı ise bu toplumda hala bir şans var, bir ümit vardır abi. Ben onu söyleyeyim sana.
Gerçi bir e, izleyicim, e, bir akademisyen dostum, bir profesör dostum mesaj atmış D M'den. Cemal Enginyurt onu senin dostların için değil, kendi arkadaşları için istiyor diye.
<laughs> Çok iyi niyetli bakıyorsun demek sen.
Güzel.
Evet.
<laughs> Evet, peki. Evet, peki ben de e, yine bir siyasetçi Burhan Kuzu. Evlere şenlik Burhan Kuzu. Cumhurbaşkanlığı nesi oldu ya Burhan Kuzu?
Baş danışmanı.
Baş danışmanları bilmem ne şey üst üst ha üst, hukuk danışma kurulu üyesi Burhan Kuzu profesör.
Hukuk Danışma Kurulu üyesi.
Ebola bin dokuz yüz yetmiş altıda on üç bin, SARS iki bin ikide sekiz bin, MERS iki bin on ikide sekiz bin sekiz yüz elli sekiz, domuz gribi iki bin dokuzda seksen iki otuz sekiz, sekiz bin iki yüz otuz sekiz can aldı diyor. Aslında yakalanan kişiler ile ölenlerin oranı Covid on dokuzdan daha fazla, daha çabuk yayılıyor ama daha az öldürücü. Peki neden dünya diken üstü? Sosyal medyanın abartısı dışında bir şey mi var diyor Burhan Kuzu. Şimdi bunu okuyunca bir de yayına da gelirken baktım şöyle birisi hazırlamış böyle. Uzman adı altındaki kişilerin bu, bu SARS çok şey, bu Covid on dokuz çok yayılmayacak, endişe etmeye gerek yok. Bunlar abartılı diyen ekranlarda çıkan medya maymunu olarak tanımlayabileceğimiz nice, nice uzman bu virüs önce başlangıcında açıklama yapmış abi. Rezilliğe bak. Bunlardan bir tanesi de Burhan Kuzu. Peki. Doğan.
Valla bu e, Türkiye'deki sürecin nasıl yönetildiğiyle ilgili bir kıyaslama fırsatı vermesi bakımından önemli. Fransa'da altı yüzden fazla doktor devlet yalanı söyledikleri, salgın ile ilgili tehlikeyi bildikleri halde zamanında gerekli önlem almadıkları, halktan bilgi gizledikleri suçlamasıyla Başbakan ve Sağlık Bakanı hakkında Paris'teki Adalet Divanı'na suç duyurusunda bulunmuşlar. altı yüzden fazla doktor.
Bak.
Türkiye'deki doktorların düşünün, bu süreç iyi yönetilmiyor, bizden gizli saklıyorsunuz diye hani Cumhurbaşkanı'nı geçtik, La Yüksel, Sağlık Bakanı ilgili suç duyurusunda bulunduğunu düşünün. Herhalde suç duyurusu yaptıkları yerde FETÖ'den olmadı, P K K'dan olmadı, IŞİD'den filan gözaltına alınırlar.
Kayıtlara geçsin istedim.
Tabii, tabii. Sık, yani mümkün mü Türkiye'de? Mümkün mü? Adam röportaj veriyor, isminin yayınlanmasını istemiyor doktor. Feryat figan. Peki. Adem?
Ee, tam bağlantılı olarak aslında başka bir şey söyleyecektim ama e, Türkiye'deki doktorların ve bilim kurulu üyelerinin durumunu göstermesi açısından önemli. Profesör Mehmet Ceyhan, bilim kurulu üyesi, Korona Bilim Kurulu üyesi. İktidar e, kanallarında sürekli gördüğümüz bir isim. E, C N N Türk'te Ahmet Hakan'ın programında diyor ki Allah virüsleri neden yaratmış? Çünkü insanların belli bir sayının üzerinde çoğalmaması gerekiyor. Yani böyle bir bilim kurulu üyesi sorduğu zaman gazetecilerin başka türlü refleks vermesi beklenir. Ahmet Hakan ne yapıyor? E, bu açıklama güzel oldu. Kur'an-ı Kerim'de de ayet var zaten diyor.
Büyük Türk müfessiri Ahmet Hakan, İmam Hatipli olmasından mütevellit.
Cübbesiz Ahmet'i kastediyoruz değil mi? Yani bir de cübbelisi var bunların.
Tabii tabii.
İkiye ayrılıyor. Evet. Peki. Sıra bende.
Sen de.
Peki. Aga. Tayyip Aga. bin yüz elli odalı sarayın ve seni ejder meyveli smoothie ile besleyecek bir halkın varsa çare gönüllü karantinadır demiş Tayyip Aga. Burada da antiparantez e, kolonya meselesi de var. E, kolonyada yaşa takılanlar var. Emeklilikte yaşa takılanlar gibi. Öyle kolonya herkese de verilmiyor. Dolayısıyla bir yaş farkıyla kolonya gibi çok önemli bir e, önleme karşı da vatandaşımız tırnak içerisinde mahrum kalıyor. Evet, kolonyada yaşa takılanlar. Doğan.
Tam bununla denk geldi. Hani biz e, ekonomist olmadığımız için anlatamıyor olabiliriz. Ekonomist Özgür Demirtaş'ın e, işte olağanüstü hal ve sokağa çıkma yasakları ilan edilmeli edilmemeli mevzuyla ilgili yorumunu aktarmak isterim. Diyor ki Özgür Demirtaş, bir ülkenin sokağa çıkma yasağı ilan edebilmesi için o ülkenin hazinesinin evde kalacak insanların elektrik parasını, su parasını, kirasını, gıdasını ve maaşını ödeyebilmesi lazım. Çok net.
Tabii.
Sokağa çıkma yasağı ilan ediyorsan başından öne konuştuğumuz şey, evinize kalın kardeşim, sağlığınızı düşünün diyebilmek lazım.
Çok net. Tabii.
Ee, bunu Türkiye'nin yapamayacak durumda olduğunu söylemeye gerek yok herhalde. Ee, olursa da sokağa çıkma yasağını ilan etmek zorunda kalırsa, salgının boyutu ilerlediği zaman da e, insanların bütün bu zorluklarla da karşı karşıya kalacaklarını biraz önce e, anlatmaya çalışmıştım.
Evet. Evet. Peki. Adem.
Ee, Profesör Ahmet Akgündüz e, diye birisi var malum. Yandaş medyanın çok sevdiği isimlerden birisiydi. Kendisi Rotterdam İslam Üniversitesi diye bir yerin başında. E, o yer ne yapar ne eder çok da bilgimiz yok. E, bir tweet atmış. Diyor ki e, muhterem kardeşlerim, e, bu ara Türkçesi de bozuk, imla hataları var bir sürü ama ben normal okuyayım. Muhterem kardeşlerim, şu anda koronavirüsü sebebiyle mali kriz vardır. Kriz varı büyük yazmış. E, Sağlık Bakanı'ndan herhalde esinleniyor. Bu sebeple bu seneki zekatınızı ilim adamlarının maaşlarını harcamak şartıyla Rotterdam İslam Üniversitesi'ne vermenizi talep ediyoruz. Taşebimizdir diye yazmış. Yani e, Türkçe'ye de herhalde bilmiyor, unuttum. Haydi bu ilim kurumunu yaşatma e, yarışına hesaplar için belgeye tıklayın diye bir çağrı yapmış. Ee, Süleyman Ayanoğlu isimli bir Twitter kullanıcısı da diyor ki kendisini Rotterdam İslam Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı olarak tanıtıp sizden zekat ve fitrelerinizi isteyen dolandırıcılara itibar etmeyin. Alo yüz elli beş.
A yüz elli beş.
Çok güzel.
Peki bu adamın milletin zekatına, fitresine tenezzül etmesi noktasına gelmesi ilginç değil mi? Yani bu adam Erdoğan'a karşı biliyorsunuz o yanaşmalıkları, ona karşı iltifatları, her türlü Erdoğan söylemlerini uygulamaları açısından Erdoğan'ın emirleri bir adam. Bugüne kadar da destek anlamında
Ama yani Erkam Tufan biliyorsun Erdoğan rejiminde e, para ihtiyaç olduğu için istenmez. Bu bir sistem olduğu için istenir. İhtiyacı olduğu için mi istiyorlar? Yani Erdoğan'ın paraya mı ihtiyacı var?
acaba mus hayır, hayır Türkiye'den musluk kesildi anlaşılan. Onu demek istiyorum. Erdoğan musluğunu kesti o zaman. Yoksa bu adam ne diyor para para diye diyor, bir de o paraları diyor zekat buradaki bilim adamlarına, ilim adamlarına, hocalarına maaş olarak vereceğiz diyor. Peki inanan varsa versin canım. Ne diyelim. Peki bende mi sıra?
E, kapı kulu beslemenin gereğidir zaten. Parayı gösterip sonra kesme stratejisi e, Erkam yani.
Hı hı. Evet.
Kapı kulları böyle dize getirilir.
Kapı kuluysan buna hazır olacaksın o zaman.
Böyle yönetilir zaten.
Evet. Peki e, bende mi sıra? Bende. E, yine ben Tayyip Aga'dan buldum bir tane. Çok güzel. Patronların her türlü borcu silinsin. Çalışana kolonya verelim. Elini silsin demiş. Kafiye de tutturmuş Tayyip Aga. Doğan.
Bu Tayyip Aga, sen sürekli Tayyip Aga'dan okuyorsun.
Bendeki son,
Abi, abi, abi harika esprileri var ya.
evet öyle bir şüphe var değil mi?
Çok kuvvetli ya.
Madem öyle ben de bir tane ondan okuyayım. Ee, çok güncel olduğu için söyleyeyim.
Sıra harici yapmayalım.
Hani.
Sıra harici yapmayalım.
Tamam. Okey, tamam.
Kaynak yapmayalım. Vardı üniversitede şey böyle ta, tabildotla yemek sırasında kaynak yapmayalım.
Tamam Adem sıra geldi. Dağılmasın tabii bence oku.
Evet Doğan bak görüyorsun bak hakkını nasıl savunuyorum, bunu bil ve unutma. Bu yayın ileriki yayınlarda da bunu unutma.
Ama doğaçlamaya engel oldum ben sana söyleyeyim. Peki.
Ha bak ona rağmen bak ona rağmen senin hakkını böyle savunuyorum.
Diyorsun.
Eyvallah, eyvallah. Son e, bendeki inci, e, Kemal Ayça diye bir Twitter kullanıcısı. Çok zekice buldum. Çok eğlendim bunu e, okuyunca. Kendi o halimin ilk gecesinde su içmeye kalkarken mutfakta kendime G B T yaptım. Hani malum kendi o halinizi kendiniz ilan edin. Arkadaş kendi o halini ilan etmiş kendine. Kendine G B T yapmış su içmeye kalktığında.
Mutfağa girerken
Tabii. Kimliksiz olduğum için kendimi apar topar gözaltına aldım. Ya kimlik cüzdanda T C kimlik nomu söyleyeyim diyorum ama bana mısın demiyorum. Güç zehirdir arkadaşlar. Çok çok sevdim ben bu zekayı. Paylaşmak istedim.
<laughs> Evet. Peki. Adem?
Ee, evet, şimdi söyleyebilirim Tayyip Aga'dan. Ee, Sancak Türkiye Cumhuriyeti. Atiker Konyaspor gibi düşünün. Bu tweetin altına neden atıldığını da şöyle özetleyeyim. Ethem Sancak'ın eniştesi Yargıtay Başkanı olmuş. Yani Sancak Türkiye Cumhuriyeti.
Hı hı. Evet.
Etiker, Atiker Konyaspor gibi düşündü.
Evet. Sancak Türkiye Cumhuriyeti. Her yere adamlar kök saldılar ya. Evet. Peki benim son e, e, incime geleceğim ama sizden korkuram arkadaşlar. Bu şeyinde e, incimde bana şimdi tazyik yapacaksınız. Bunun şeyini neden dile getiriyorsun diye. Evet. Rock. Rasim Ozan Küt.
Edeceğiz.
Etmeyin.
Edeceğiz. Seni protesto ediyoruz.
Etmeyin. Etmeyin. Ama bakın bir, hele bir dinleyin. Hele bir dinleyin. Adam ne demiş? Şimdi salgın süreci henüz daha işin başındayken, hatta bir noktaya geldiğinde Rasim Ozan'ın birinci tweet'i. Diyor ki Galatasaray Beşiktaş maçının ne ertelenmesi ne de seyircisiz oynanması mümkün değildir. Bir kişide çıkan korona olayını bahane ederek kullanmak korkaklıktır. Bütün arslanlar olarak arenada orada olacağız diyor. Bu bir. Daha sonra Fatih Terim'de virüs çıkınca, koronavirüs çıkınca, bazı Galatasaraylılarda çıkınca o maçtan sonra ikinci tweet. Koronavirüs için en önemli tedbirin sosyal mesafe olduğu biliniyordu. on üç on dört Mart'ta. Buna rağmen herkesin dip dibe oturduğu maçlar oynatıldı. Futbol dünyasına daha da fazla virüs çıkabilir. Fatih Terim bu konuda haklıydı. Göstere göstere geldi bu trajedi diyor Rasim Ozan. Önceki siyasi analizleri gibi. Evet, sizden korkuram dedim ama yine de Rasim Ozan'ın bu iki tweetini dile getirdim.
Ya bütün bütün yandaş medya öyle değil mi? İbrahim Karagüller'in, şunların bunların hepsinin tweetleri, yayınları böyle değil mi?
Rüzgar gülü tabii tabii. Rüzgar duruma göre oradan oraya, oradan oraya pozisyon ve şekil alabiliyorlar.
O rüzgardan enerji üretsek herhalde enerji ihtiyacını karşılardı.
Evet. Neyse, arz talep meselesi ya. Demek ki, e, okuyucu kitleleri var. E, arz talep, gerçi sistem şu an arz talep üzerinde de durmuyor aslında. Yani rejimin gazetecileri ve gazeteleri okunmuyor. Ama finanse edilmeye devam ediliyor. Buna rağmen işte bir senaryo, bir tiyatro devam ediyor. Doğan, benim incilerim bitti. Sıra sende.
Ben de son,
Bendeki bitmişti zaten.
Sende de bitti.
evet, ben de son ikiyi söyleyeyim.
Adem.
Hepimizin dostu, arkadaşı, e, sevgili Ahmet Böken'in kızı Esma Böken bir tweet atmış. Yani inci değil ama onu paylaşma ihtiyacı hissediyorum. E, Esma Böken diyor ki, babam bir uyuşturucu baronu veya bir tecavüzcü olsaydı cezaevinden çıkacaktı. Ama yöneticiliğini yaptığı dönemde T R T Haber Avrupa'nın en iyi haber kanalı seçildiği için, kanalın yıllık harcamaları dörtte bire indiği için cezaevinde kalmaya devam edecek.
Tabii. Çok iyi demiş.
Maalesef.
Çok iyi demiş. Peki. Evet arkadaşlar, programımızın artık sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki haftaya yine koronavirüse yakalanmadan hem sizler hem bizler hem izleyicilerimiz açısından öyle bir hafta temennisiyle yayından ayrılmış olalım. Tekrar haftaya görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Kolay gelsin.
Eyvallah.